Hepinize merhaba arkadaşlar, Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Arka Sokaklar 585. bölümde neler olacağını derledik. Arka Sokaklar 585. bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zeliş'in başına gelenler, başta Hüsnü ve Çoban ailesi olmak üzere herkesi hüzne boğuyor. Hüsnü ve ekip arkadaşları Zeliş'in başına gelenlerden dolayı perişan haldeler. Giray, annesini öldüren Hüsnü'den intikam almak için Zeliş'i kaçırmıştır. İşkence edip, köhne bir binada esir olarak tutmaktadır. Zeliş'in kaybolması üzerine ekip hemen harekete geçer. Zeliş bulunur, fakat hiç iyi değildir. Hastaneye yatırılan Zeliş'in yanında, Giray'ın madurlarından Selin refakatçi olarak beklemektedir. Doktor, Zeliş'i muayene ettikten sonra acı gerçeği söyler. Mesut, can yoldaşı, dostu Hüsnü'ye bu acı gerçeği zar zor söyler. Hüsnü, duydukları karşısında büyük bir yıkım yaşar. Çoban ailesine haber vermek ise, Engin müdüre düşer. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.